Diyelim la feta illa lila seyfillah.
Allah Allah.
Allahu
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Satradane ey münafık nalet olsun canına.
Lanet olsun.
Ben demedim. Hak buyurdu bunu senin şanına.
Allah Allah.
Ümmetim dersin selavat verin peygambere. Ali yaşak getirirsin amal aktı peyvanına.
Allah Allah.
Yüz bin kere hacca varsan olmaz tavafın kabul. Arafat'a çıkarsın da kep düşer kurbanına.
Allah Allah.
Lahmek lahmadisine inanan iman etmedi. Yok senin çürük ol fasık imanına. Muhammed'i sevdin Ali'den adaveti kesmedin. O zamandan karışmadı kanım kanıma. Gel cana atayım kandeysen vasfı söyle git. Hak kalmaya cümlemizin noksanına. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil
Allah Allah din Muhammed dinidir. Cemal Kevser suyunu da edenler
Allah Allah.
aşkına. Şahim Ali şah suvar emsakidir emsakkadır.
Allah Allah.
Kainatın aynısıdır. Kimse bilmez bu gizli bir sırrı
Allah Allah. Allah Allah.
Arş yarıldı çıktı dündüle bir ilem bile. Ey var et yola gel eyleme şaha inkar.
Allah Allah.
Şu dünyanın nuru kimdir kim ola? Şah Hasan, Şah Hüseyin.
Allah Allah.
Cömertler cömerti sensin ey müttebe. Cömertlik erken dedi Gamber sofrası. Ben şahım memnunuyum, şah bana Leyla göründü. Eşiğinde olmuşum bunca yol tozu
Allah Allah.
Gel cana atayım kandeysen sen bu vasfı söyle git. Diyelim la feta illa lila seyfillah.
Allah Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arş yüzünde meleklerin aşkına, can gözüyle görenlerin aşkına, susuz hariciler elinde şehit olanların aşkına, gözüm yaşı sebil ettim derim sakka İmam Hasan Şah Hüseyin.
Allah Allah. Allah Allah.
Aşk olsun içenlere, rahmet gerçeklere, mümine rahmet, Yeziden alet İmam Hasan Şah Hüseyin.
Lanet olsun Yezid'e.
Sene iç iç iç. İsmi Fatih için bir katra su aldım hele. İçenlere kır rahmet İmam Hasan Şah Hüseyin. Aşk olsun içenlere, rahmet gerçeklere, mümine rahmet Yezid'e alet.
Allah lanet olsun.
İmam Hasan Şah Hüseyin, şu sürahiyi getir. Sürahiyi getir. Biraz daha şunun içine su. O erkeğe getir, biraz su koy da. Sen buradan başla bari. Oraya, oraya versinler. Devre düğme muh Muharrem iplerini yası. Şah Hüseyin Kerbela'nın eyyası. Yüzü kara hariciler oldular akkası. Onlara nalet okuyan gazilerin eyyası.
Lanet olsun.
Yetiş alıyor Murtaza oğlun İmam Hüseyin'in imdadına. Can tahammül eylemiyor mazlumların feryadına. Ondan devamı Miraç'tan geldi dünya. doksan bin kelam okuyor, nice bin etti at. Böyle bir hayda geldim ki ond ettim itiraz.
Allah Allah.
Ah, yetiş yer Murtaza oğlu İmam Hüseyin'in imdadına.
Allah Allah.
Can tahammül eylemiyor mazlumların feryadına.
Şifa niyetine Allah.
Sidretül Münteha'ya çıkınca gördü bir rahmet. Bir katre su yazılmış Kerbela'nın ismi Siddet.
Allah Allah.
Biri surfa biri sarpa yazılmıştı. Of ah. Ah ben gönlümden ya Hüseyin deyin bari.
Ya Hüseyin.
Ben gönlümden biraz çektim.
Ya Hüseyin. Ya Hüseyin.
Yağıyor Murtaza.
Ya Hüseyin.
Oğlun İmam Hüseyin'in imdadına.
Ya Hüseyin. Cennet kapıları ya Hüseyin.
Mazlumların feryadına.
Ya Hüseyin.
Habibim ol Kerbela meydan olsa gerek.
Allah Allah.
Fatıma'nın kuzuları mühnette kalsa gerek.
Ya Hüseyin.
Kudret Hüseyin'im hemşehri olsa gerek.
Allah Allah.
Yetiş alıyor Murtaza oğlu İmam Hüseyin imdadına.
Allah Allah. Ya Hüseyin.
Can tahammül eylemiyor mazlumların feryadına. Fatıma der ki atam elemanım eleman, Hüseyin'in yasını tutuyor, matemini kılın her zaman.
Allah Allah.
Hak bana bir öt gönderse hey yazım her zaman. Yetiş alıyor Murtaza oğlu İmam Hüseyin'in imdadına.
Allah Allah. Allah Allah.
Tahammül eylemiyor mazlumların feryadına.
Allah Allah. Allah Allah.
Her kim ki yas çeker İmam Hüseyin yasını,
Allah Allah.
İslam'da yazılmıştı yedi başına.
Allah Allah.
Sakın yakın olmaz bak ol hakkına cisine. Sefil alın lanet okudu
Lanet olsun Yezid'e, lanet.
Yetişiyor Murtaza oğlun İmam Hüseyin'in imdadına.
Allah Allah. Allah Allah.
Tahammül eylemiyor mazlumların feryadına.
Allah Allah. Allah Allah.
Böyle evde dinlenip vefalı canlar on için okurum lanet Yezid'e.
Allah Allah.
Muhammed Ali'yi sevmedi onlar on için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun. Allah Allah. Lanet olsun. Lanet olsun Yezid'e.
Alim Yezidlerin yayını bastı, Yezid imamların üstüne bastı. Hasan'a zehir verdi, Hüseyin işte on için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun Yezid'e.
Gör neyle, gör neylediler ve şu fakırı İmam Zeynel'e bağıl şükürü. Kiriş ile bağdılar, bağladılar. Muhammed Bakır on için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun.
Bu erken İmam Cafer yürüttü Muaviye'den, Mervan'dan ona kini kim tuttu? Musa Kazım'a kurşun akıttı. Onun için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun Yezid'e.
Soydular askerin donlarını, akıttılar al kırmızı kanlarını. Mehdi gelir onların intikamını, onun için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun Yezid'e.
Yezidler ay ortaya koydu, Şahal Rıza'ya getirin dedi. Sağına sıtkına hakka bağlandı, onun için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun.
Lanet olsun Yezid'e.
Bak Hatay devran böyle bölüktür, Yezid'in Mervan'ın devre dönüktür ve erenler burada hizmem tamam olmuştur. Onun için okurum lanet Yezid'e.
Lanet olsun Yezid'e.
Lanet olsun Yezid'e.
Yezid'e. Cümlenizi de niyaz olsun. Al, içen varsa. Dur duasını al. Gel dua.
Oh.
Allah Allah, hizmetin kabul ola, muradına hasıl ola, hizmet hizmetlerine şefaat bula.
Allah.
Fatih Kevser'in İmam Hüseyin'in keşti keramet üzerinde hazır ve nazır ola geçiyor yani.
Allah Allah.
Ver içsinler kim istiyorsa.
Kim istiyor?
Daha çekinme.
Onu
Süpürge. Ha.
Öcan abi.
Börek.
Öcan abi. Ver de versin.
Ekmek getirdiniz mi? Az bir şey ekmek getir. Az bir şey el kadar.
Biraz ekmek, biraz ekmek.
Biraz ekmek. Sen ekmek getir, sen de delili getir. Delili.
Delili getir.
Delili al gel gözcü.
Delili getir kalk.
Orada. Bağla. Elini al orada bekle. Ayakta dur.
Demek ki
Allah Allah. Bekle orada bekle.
Bekle orada diyor, bekle.
Allah Allah, hizmetin kabul ola, muradın hasıl ola, hizmet hizmetten şefaat bula. Cabir Essan'ı keşti keramet üzerine hazır ve nazır ola geçiyor yani. Gözü de Allah Allah diyelim.
Göç Allah Allah.
Gözü.
Gülce Allah Allah de.
Allah Allah.
Gizem.
Allah Allah diye, kadim Allah diye devam et.
Keçi.
Allah Allah. Kadim Allah.
Koy oraya. Sen gözcü koy, göz, delini koy sen oraya.
Elini koy diyor, tamam.
Gel ya gözcü gel şuraya gel ya.
Göçü buraya gel.
He, Allah Allah diye, kadim Allah diye gel gel gel. Tekrarla.
Allah Allah diyelim.
Diyelim, kadim Allah.
Kadim Allah diyelim.
Geldi Ali sofrası.
Geldi sofrası.
Geldi Ali sofrası.
Geldi Ali sofrası.
Yemesine şah diye, şah gönderi biz yiyelim.
Şah gönderin biz yiyelim.
Demine bir diyelim.
Demine hü diyelim.
Allah Allah, ilahi ya Rabbim, namazlarımızı, niyazlarımızı, dualarımızı sen kabulü makbul eyle.
Allah Allah.
Bize dileklerimizi, gönülde muratlarımızı sen ver ya Rabbim.
Allah Allah.
Kazadan, beladan, dertten, kederden sakla cümlemizi ya Rabbim.
Allah Allah.
Burada Allah Allah diyen canları Muhammed Ali dergahından mahrum kılma.
Allah Allah.
İkrarlarında berkarar eyle.
Allah Allah.
Kurbanlarımızı Abdül Sultan dergahına kabul eyle.
Allah Allah.
Eksikliğimizi, noksanlığımızı sen tamamlaya, tamamlamış ol. Bir bizde ne bizden bize ihtiyaç veli de ona geçeceğim yani. Taç, süpürge, süpürge.
Süpürgeci.
Süpürgeci.
Tamam ne bekle diyorum, koy oraya koysun şeyi.
Bana ne şimdi?
Ses kes. Cem bitmedi.
Gel çek gel ya Allah.
Daha cem bitmedi gel. Gel öyle çek ya Allah bırak.
Öyle çek öyle gel ya.
Sen çek. O. Sen gelsene.
Gel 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 gel.
O sahipli ya.
Al süpürgeyi al. Al süpürgeyi.
Süpürge alsana.
Bırak sen. Gel yanıma dur sen.
Bir konuşacağım başımın da çok
Ya şu tarafa dur. Madem meraklısın. Ha.
Ya Allah. Ya Muhammed ya Ali.
Biz üç bacıydık, Zühre'yi Naci'ydik. Kırklar meydanında süpürgeciydik. Süpürgeci Selman, kör olsun Yezid'e Mervan. Allah eyvallah nefes geceydik.
Allah Allah, hizmetin kabul ola, muradın hasıl ola, hizmet er hizmetlerinde şefaat bula.
Allah Allah.
Seydi Ferraş'ın keşti keramet üzerine hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
İsteyeni, dileğeni, gönlünde muradın ah Muhammed Ali vere gerçeğine yani. Dar çek. Dar tip.
Dar çek. Dar.
Dar çek Hüseyin.
Dar. Dar çeken didar görsün.
Bak ne ne
Dar çeken didar görsün.
Dar çeken didar görsün.
Dar çeken didar görsün, didar gören dar çeksin.
Dar çeken didar görsün, didar çeken Hakka ersin.
Didar gören hak dersin. Hak Muhammed'in işinizi rast getirsin.
Hak Muhammed işinizi rast getirsin.
Allah Allah.
Demine hü.
Rahat oturabilirim.
Daha canı al, al. Aa, aa, ilk defa görüyorum. Öğrenmiş oluyor.
Bu sakka suyu İmam Hüseyin'in gözyaşıdır. Her bir damlası cehennemden sizi koruyacak. Allah nasip ederse Allah cehennemin ahirette diyeyim yani, ahirette.
İnşallah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Her bir yudumu derdini de derman eylesin.
Ben bundan sonra öğreneceğim. Öğreneceğim. Bu devleti öğreneceğim. Sözünü, özünü, gerçek öğreneceğim. Dedem kapıyı açıyor bak.
Aç aç de yandı yandı.
Aa, işte artık ya, tutacağım. O kapış kapı cana.
Lokma ne olmuş lokma?
Lokma pişti mi lokma? Pişmiştir. Olmamış da oluyor galiba.
Bacı. Okusun matemini.
Oldu mu lokma?
Okusana matemini.
Şunları toplayın. Şuraya bir şey koyalım. Vereceğim. Şuraya bir şey koyun. Çakarsa dastar istiyorsun. İmam Hüseyin versin. İmam Hüseyin versin.
Gözcü. Sade suya sade içer. Bey pazar olsun sade.
Kızım.
Allah melek doğur.
Yani bitecek. Ama çay Soda Alayım abi.
Allah hadi ha Muhammed Ali. Ha Muhammed Ali.
Bir sokak.
Saat ona kadar.
Evet, sen erken gelebilirsen erken gidelim.
Hadi sabah gelin.
Sabah onda.
On birde burada.
Onda. Onda.
Onda burada.
Ben diyorum kurban almaya gidiyorum.
Doğru, on ikide başlar.
On ikide başlayalım, dörtte bitirelim.
Adam pazar günü dörde kadar oradan sabah başlayacak, dörde kadar çıkıyor.
Gündüz devam edecek yani.
Afrika
Gündüz akşam bitirecek.
Sabah on iki bir başlayacak, dört beş.
Ya yedi sekiz
dört beş
Bir de gece kınası yapacak orada.
Yarın akşam kına.
Ha, cumartesi başlıyor, pazar günü devam ediyor. Ha, yirmi dört saat yani şu anda. Ha, gündüz başlıyor, gece kına bitti.
Ya bakma Afrika.
Abi amca. Bak bak bak. Daha boş versene. İçeri batar, batar yere lokma verdiği zaman. Bu havadan batar. Tamam, çoluk çocuklar dışarı alın. Dur söyleyeyim. Burası batar. Çocuklar dışarı çıkın.
O kadar
Saklanmayın.
La parti ya.